Arkadaşlar. Hesabımız gördüğünüz gibi şuradan göstereyim hemen. 26.000, 26.500 kupa. Ondan sonra Brawl Pass var hesapta arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Böyle hesabına da zaten NZR Winzy. Açılsın bir, internet fazla çekmiyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Ondan sonra kostümleri falan göstereceğim hesabı. Ne yapmanız gerektiğini falan söyleyeceğim. Burada birazcık görev var. Bunları yaparım. Hatta bir sürü kutu falan da kasarız. O zaman kostümlerden başlayayım. İlk önce şöyle rafı gösterelim. Gördüğünüz gibi Samuray Ruffs var. Hatta Max 2 yıldız gücü de var şurada. Şurada arkadaşlar. Bir tane daha aksesuar da var. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra Crow'umuz var burada. Ondan sonra Sandy'miz var. Güzel efsanevi karakterler var. Şöyle ben en çok kupa yaptığım. Burada bir var arkadaşlar. Kostüm var gördüğünüz gibi. 26 rütbe. Burada Bibi var. Bu da 26 rütbe. Rosa var. Prim, bir sürü 25 25 rank karakter var mesela bak. B, B, Rosa, El Primo, Mortis, Bull, Bo, Shelly. Ondan sonra Nita, bir sürü böyle karakterler var gördüğünüz gibi. Zaten çoğu Max, yıldız gücü, aksesuarı falan. Burada en önemli zaten Samuray Ruffs'ımız var. Gördüğünüz gibi şu karakterler Colette zaten çıkacaktır. Neye düşmüş arkadaşlar? Colette destansiye düşüyor. Onu zaten rahat çıkartırsınız. Ondan sonra klanımızı göstereyim arkadaşlar. Klanımız böyle. Soul diye klan. Hatta bende ter rütbe bile var. Kıdemli üye var. Çok işte yok zaten. Ondan sonra burada bir de bir Daryl'ın kostümü var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesap bu şekilde. Yapmanız gerekenleri şimdi söylüyorum size arkadaşlar. İlk önce kanala abone olmak. Aşağıdan kanala abone oluyorsunuz. Sonra bu videoya like atıyorsunuz. Ve yorumlara katılıyorum yazıyorsunuz. Ve katılıyorum yazdığınızda zaten otomatikman çekilişe katılmış oluyorsunuz. Bir de bir iki arkadaşınızla video paylaşın böyle. Video paylaşırsanız daha iyi olur. Şimdi ilk önce bir tur oynayalım ya. O zaman ben bir Samuray Ruff'la oynarım arkadaşlar. Şöyle bir tur oynayalım arkadaşlar. Dediğim gibi anlattıklarım bu kadar. Abone olmak, like atmak, yorumlara katılıyorum yazarsanız sevinirim. Bir de bir iki arkadaşlarınızla da söyleyin. Arkadaşlar siz yine de şeyde kalın. Böyle güzel videolar gelecektir yani, merak etmeyin. Çekilişin ne zaman açıklanacağını ben biliyorum. O zaman şu abi internet çok kötü ya. Bir dakika şuraya gideyim, belki orada çık. Abi dur vurma. Ya arkadaşlar internet çok kötü, oynayamadım. Neyse içeride bir tur oynayacağım. Hemen şöyle çıkışımızı yapalım. Gördünüz mü arkadaşlar, bak çıkamıyorum bak. İnternet çok kötü. Şöyle bir tur daha atayım ama ben sizin için. Dediğim gibi yapmanız gerekenler bu kadar. En önemlisi abone olmak. Ve arkadaşlar artık bir 1000 abone olalım yani. Gerçekten 1K olalım. Güzel mini game'ler falan, güzel videolar gelecek. Ha güzel, çok iyi, internetimiz çekiyor. Ben şu 3 yükü alayım abi. Şöyle.
Abi niye her tarafta Byron var? Daha deminki başta da Byron vardı. Çok kişiye Byron var. Gel ben seni alayım. Dur bek. Bek. Çok vurdu dur. Ben şu 3 yükü alayım. Kendim bayağı bir garanti alacağım. Şunu da alayım. Onda iki yük. Şimdi ikinci yükünü aldı. Ha ben alırım onu da işte max. Lan hadi kaçma kaçma. Dur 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 dur. Hayır hayır hayır. Abi çok arada kaldım. Arada kaldım. Vurma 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 bana. Dur onu alayım ben. Dur gel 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 seni alayım ben oradan gel. Dur şu an çok aradayım. Gel Poco gel alırım ben seni. Bak Penny sen oradan çok artistik yap. Ay ay dur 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 dur. Abi vurma abi. Abi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekildeydi. Hepinize görüşürüz ve bye bye.